Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir açılımla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine, beğeni ve yorumlarıyla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese tekrar yürekten teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Evet, bakalım hemen aklınızdaki kişi neler düşünüyor, hissediyor. Büyük Arkana, Aziz, Kupa Ası. Hmm. Şimdi bu kişi arkadaşlar sizinle ciddi ciddi bir şeylere başlamayı düşünüyor. Ee, geçmiş olanlar için özellikle çok büyük derslerden geçiyor olabilir. Çok büyük, güçlü iç hesaplaşmalardan, yüzleşmelerden açıkçası geçiyor olabilir. Ve dersini almış bir şekilde aslında sizin yanınızda olmaya ihtiyaç duyuyor olabilir. Ee, ama geçmişiniz olsun olmasın bir başlangıç, ama bu başlangıç kalıcı bir başlangıç. Yani hani öylesine e, gelip geçici bir başlangıç değil, ciddi ciddi sizinle örnek işte bir aşamaya geçmeyi düşünen bir enerjisi var gibi arkadaşlar. Devam edelim. Hmm. Biraz gergin bir enerjisi var ama. Şöyle söyleyeyim, zaten küslük olanlar çok gergin, yanınıza yaklaşmaktan korkuyor olabilir. Aslında amaca odaklanması lazım. Amaç evet sizsiniz bu ilişkiyle ilgili. Ama hani sanki bu gerginlik bu amaçtan sapmasına sebep oluyor. Bak rahatla diyor, şeyi bırak diyor, karanlığı tutmayı bırak diyor ve amaca odaklan diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Burada böyle bir enerjisi var. Ha, bu kişinin şöyle bir durumu var. Mesela geçmişte geçmişi olanlar için kötü alışkanlıkları vardır ve şimdi bunlarla ilgili bir iyileşmek, hani bunları bir düzeltmesi ne gerektiğinin farkında olduğu bir süreçten geçiyor olabilir ve bunlarla ilgili kendini iyileştirmeye çalışıyor olabilir derslerle birlikte.
Mesela aranıza çok fazla içki, ne bileyim kumar girmişti. Şimdi hani bunlarla yüzleşiyor olabilir arkadaşlar. Bu karanlığı tamamen artık bırakması gerektiğinin farkında olabilir. Ama bunlar spesifik örnekler. Genel itibariyle ise bu kişi e, karanlığa odaklı bir vaziyette şu anda. Karanlığa odaklıdan kastım şu: korkular, tereddütler, e, ne bileyim borcu vardır gelemiyordur, borcu olduğu için siz onu istemezsiniz diye düşünüyordur. Ama amaç sizsiniz bakın. Yani hedef ve amaç sizsiniz. Ulaşmak istediği ama bir şekilde hani e, karanlık tarafa tutunmuş vaziyette. Yani bu nedir? Gergin bir enerjisi var. Anlatabildim mi? Ya da özellikle bu zamana kadar hep belki de geçmişi olanlar için yine e, siz oradasınız, bekliyorsunuz. Ama sizinle ilgileneceğine yine saçma sapan şeylerle ilgilenmiş olabilir. Ve şimdi bunlarla ilgili de bir yüzleşmeden geçiyor olabilir. Geçmişiniz yoksa da arkadaşlar içinde bu ilişkiyi eğer istiyorsa evet düzeltmesi, halletmesi gereken bir şeyler olduğunun farkında ama o karanlık enerjiyle ilgili kendinden rahat hissetmeyen, işte borcu varsa borç, ilişki yaşamakla ilgili korkuları varsa korkular, işte gerçekten hala bir, hiç geçmiş olmayanlar bir alışkanlığı vardır, orayı bırakması gerekiyordur. Ama gün sonunda baktığımız zaman aslında diyorum ya, size gelen o hedefle birlikte bir yeni başlangıcı aslında düşünen bir enerjisi var arkadaşlar. Bir bakalım. Allah Allah. Evet, demin gelmek için ısrar etti kart ama tam anlamıyla düşmediği için ben yine destenin arasına koydum ve bakın yine geldi. Şu an için zamanla ne bileyim korkularının değişmesini bekliyor olabilir. Zamanla işte bir alışkanlığı varsa bunun ortadan kalkmasını bekliyor olabilir. Ee, işte geçmiş olanlar için zamanla işte size o karanlık tarafının yaptığı hataların etkisinin, ne bileyim sizin kızgınlığınızın etkisinin azalmasını, ondan sonra size gelebilmeyi bekliyor olabilir. Birazcık böyle aslında olgunlaşma enerjileriyle aslında yüzleşen, bunun olması gerektiğinin farkında olan ama hareket konusunda bakın bir zamanı bu durumu bırakmış ama gün sonunda sizinle bir başlangıcı aslında düşünen bir enerjisi var arkadaşlar.
Evet. Yani bu, bu, bu ilişkinin potansiyelini düşünüyor. Sizinle ilgili şöyle söyleyebilirim. Çok fazlasıyla kendi içerisinde tuttuğu duyguları var bu kişinin. Bu ilişkinin şu an için potansiyelini düşünüyor dediğim gibi. Ve bu potansiyeli zaman içerisinde tabiri caizse ortaya koymak, anlatabildim mi? Birlikte olabilmek ve bu ilişkiyi başlatmak, büyütmekle ilgili aslında düşüncelerin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sadece biraz e, bırakması gereken karanlık bir enerji var. Tılsım Kralı, Kılıç Altılısı. Bu dönem aynı zamanda bir takım iş, para, eğitim, kariyer hayatı ile ilgili e, yapması gereken şeyler olabilir. Farklı ülkeler, farklı şehirlerde mecburen para sebebiyle yaşıyor olabilirsiniz arkadaşlar. E, aynı iş yerinde tanıştıysanız, örnek veriyorum, o iş yerinde yeteri kadar alamadığını düşündüğü için şimdi farklı bir iş yerine gitmek. Hani böyle bir sanki bir düzen ve bu düzenle ilgili birazcık da böyle bir uzaklaşan, mecburen uzaklaşan, sanki paranın peşinden giderek de bir enerjisi var gibi. Ayrılık yaşayanlar için zaten nedir? Ayrılıktan sonra herkesin kendi yollarına gidip kendine bir hani düzen kurduğu, bir hayat kurmaya çalıştığı bir süreçten de yine kendisi de geçiyor olabilir arkadaşlar. Burada ilişkiyle ilgili gerçek anlamda, sağlam anlamda bir adım atması ile ilgili önce kendine olan inancını ve güvenini toparlamaya çalışıyor olabilir. İşte ilişkiye inanmak, aşka inanmak, işte geçmişte o karanlık tarafı dolayısıyla yaptığı hatalarla ilgili tamam oldu artık, tam onun karşısına artık çıkabilirim, belki o da sakinleşmiştir demek. Ee, anlatabildim mi? Böyle bir şey var sanki, tam ya da aşktan korkmuyorum, tamam artık borçlarım da yok, maddi olarak da iyiyim. Böyle her anlamda size gelebilmek, aslında iç güvenini bir şekilde toparlayarak aslında size gelebilmek isteyen bir enerjisi var. Şu an için bakın tam anlamıyla toparlamadığı için uzakta duruyor ve kendini tamamlamaya çalışıyor olabilir. Ama güvenini toplayıp dediğim gibi gün sonunda sanki bakın size gelmek istiyor arkadaşlar. Ya da şöyle düşünün, farklı bir ülkede bu kişinin işi var. Aşk için o işi bırakmaya ne yapayım ben, değer mi buna? Hani bir güven arayışı içerisinde her anlamıyla arkadaşlar.
Evet, şu an için bakın, güvenmediği için kendine, nasıl tepki vereceğinize, aşka, e, kendini yetersiz görme enerjileri sebebiyle vesaire. Bakın şu an için gerçek duygularını bir maskenin arkasında saklayan bir enerjisi var. Çünkü bakın burada da kadının görüyor musunuz kafasında üstünde bir pelerin var arkadaşlar. Şu an için bu kişi sizinle ilgili gerçek duygularını bir güven, güveni tam anlamıyla toparlayamadığı için evet saklıyor ama o maskenin altında çok daha farklı, çok daha derin duyguları olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Yalnız incinmiş bu kişi. Kırılmış. Diyorum ya, özellikle zaten geçmişiniz varsa o kaybın etkisi, o hatalarıyla yüzleşme, sizi şimdi kaybetti, ayrılık, içi kırık dökük ya da dedim ya korkuları var. Ee, aslında bu belki de bilinçaltındaki yaralardan kaynaklanıyor. Bütün bu yaraları, korkuları, e, duyguları şu an için böyle bir maskenin altında saklayan ama aslında o maskeyi kaldırsanız zannettiğinizden çok daha fazla ne bileyim kırılmış, incinmiş, belki sizden önceki ilişkilerinden de kaynaklanıyor olabilir, çocukluğundan kaynaklanıyor olabilir. E, bir enerjisi var bu kişinin. Ya da bu kırıklık, döküklük, tırnak içerisinde sakatlık, e, gerçekten hayatında işte dedim ya işte parası olmamasından, iş kaybı olmasından, e, hayatında e, işte o karanlık enerji, anlatabildim mi? Tutundu. Bunları şu an için görmenizi istemiyor olabilir. Bunlar sebebiyle belki de e, bunlarla yüzleşmek, duyguları, kırılganlığını, zayıf taraflarını size göstermekle ilgili endişeleri olabilir. Ama aslında iç dünyasında biraz böyle bir sıkıntılı, e, dediğim gibi korkan, güvenmeyen bir enerjisi var arkadaşlar. Güvenmekten de kastım da hep söylediğim gibi işte atıyorum tırnak içerisinde siz çok oynaksınız da o yüzden siz işte o, o güvenmiyor anlamında değil arkadaşlar. İlişkiye güvenmemek, kendine güvenmemek. Evet, kimileri hayatınızda biri var mı yok mu onu bilmiyor olabilir. Size bakınca yeni başlangıçlarda görüyor olabilir ama diğer kartlara bir bakalım. Evet, size bakınca hayatınızda bu dönem yeni başlangıçların olduğunu düşünüyor olabilir. Ee, yeni bir işe girdiğinizi, ne bileyim belki de kimle yeni bir ilişkiye başladığınızı düşünüyor olabilir. Hayatınızda önemli, somut e, bir takım güzel gelişmeler oluyor olabilir. Ya da geçmişi olanlar için e, size bakınca yoluna devam etmiş, hızlı, kararlı bir şekilde kendini toparlamış, hayatına bir çeki düzen vermiş, artık aşk için ağlamayan yine birini görüyor olabilir arkadaşlar. Güzel, temiz, böyle bir baş, zafer, hani bu tarz enerjilerde görüyor sizi.
Evet, sanki böyle bir kendi değerini bilen, kıymetini bilen, anlatabildim mi? Bununla yüzleşen, e, neler yapabileceğini gören, kapasitesini gören, her anlamda e, birini görüyor. Yani ben işte ne bileyim doğru düzgün bir ilişki hak ediyorum. Ben işte kariyerimde yükselebilirim. Böyle birini görüyor. Sanki size bakınca arkadaşlar, geçmişiniz olsun olmasın. Evet, bakın. Size bakınca aşkı, sevgiyi görüyor ama bu illa biriyle yaşanan aşk da olmak zorunda değil ki, kimileriniz için olabilir. Refahı görüyor, genişlemeyi görüyor, mutluluğu görüyor, huzuru görüyor. Ee, belki kariyerinizde yükseliyorsunuz, belki işte ne bileyim ayrılıktan sonra başka bir talibiniz çıktı. Ama genel itibariyle tırnak içerisinde kadın ya da erkek olun bir kraliçe enerjisi görüyor size bakınca. Ben kraliçeyi, kraliçeyim mi? Belki de sizin de yeni keşfettiğinizi görüyor. Ne kadar değerli biri olduğunuzu. Böyle kendine güvenen, güçlü, değerini bilen birini görüyor size bakınca arkadaşlar. Ve bu aslında sizin kendi değerinizi bilmeniz ya da sonradan da olsa görmeniz bu kişi gözünde de aslında sizi kraliçe yapıyor. Anlatabildim mi? Aa, ben ne kaybetmişim? Ya da aslında bu hiç kaçırılmayacak kişi. Ama bilmiyorum ben ona yeter miyim? Böyle bir şey alıyor arkadaşlar. Evet bakın. Kolay ilerleme. Yani hayatınızı diyorum ya arkadaşlar, her anlamda kısmetli bir döneme girdiğinizi düşünüyor olabilir. Hayatınızın çok güzel iyileşme sürecine girdiğini düşünüyor olabilir. Ee, çok böyle hani istediği bir şeyi başarabilme potansiyeli yüksek yine birini görüyor olabilir. Kendisinden belki de çok daha büyük kapasitesi olan birini görüyor olabilir. Belki o ona belki de güvensizlik hissetmesine sebep oluyor. Büyük Arkana, mahkeme. Büyük Arkana, Dünya. Şimdi birlikte yeni sayfalar ve yeni döngüler açabilmekle ilgili o köklü ve büyük kararları vermeye çalıştığı bir süreç içerisinde yirmi ve yirmi bir sayıları önemli, bir sayısı önemli arkadaşlar. Ama tabii ki şuradan bir kartımızı seçelim.
Sanki burada bu kişi, bakın şu anda ayrılıktan geçiyorsanız zaten arkadaşlar, evet herkesin gerçekten kendi yoluna gittiği bir süreç içerisinde olabilirsiniz. on sayısı önemli. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa bu kişi size gelmeden önce hayatında bırakması gereken şeyleri bırakmaya çalışıyor olabilir. Aynı o karanlık enerjide olduğu gibi arkadaşlar. Ama dediğim gibi geçmişiniz varsa evet zaten şu an için ayrılıktan geçiyorsunuz. Herkes kendi yoluna gidiyor. O da kendine bir yol kurmaya çalışıyor. Böyle bir enerjide. Evet, sanki böyle bir birilerine danışıyor olabilir, akıllar alıyor olabilir, rehberlikler, danışmanlıklar alıyor olabilir. Bir bilgeliğe ihtiyacı var. Anlatabildim mi? Çünkü bunlar çok önemli, büyük kararlar gibi düşünebilirsiniz. Yolunu belki kaybetmiş. Aslında e, nasıl söyleyebilirim arkadaşlar? Geleceğin belki de onun ne, ne, neler getireceğini bilmiyor. Geçmişiniz olsun olmasın. Çok çok büyük enerjilerin aşamasında şu an için bu kişi. Ayrılıksa dediğim gibi kendine hayat kurmak. Yoksa geçmişiniz hayatına o düzeltmesi gereken şeyleri düzeltmekle ilgili büyük değişimlerden sanki geçiyor. Evet ve merak ediyor. Sorguluyor, düşünüyor, ne karar vereceğini bilmiyor, nereye gideceğini bilmiyor. Ne bileyim küsseniz tekrar sizinle mi başlamalı mı yoksa ayrı yola devam mı etmeli? Ee, ya da işte ne bileyim o karanlık tarafı size gelmeden önce ne yapsın onunla ilgili e, her anlamda birazcık böyle sürekli kafasında soru işaretleri olan, sorgulayan, aslında bir kehanete, aslında bir bilgeliğe ihtiyaç duyduğu, anlatabildim mi? Bir enerjisi var. Sizinle ilgili birilerine danışıyor olabilir, akıl alıyor olabilir. Siz e, aşk hayatı, hayatının gidişatı, rehberliğe gerçekten ihtiyaç duyduğu da bir enerjide olabilir arkadaşlar. Çünkü bunlar sanki büyük değişimler, büyük kararlar, böyle bir bakış açısı var. Büyük adımlar gibi. Evet bakın. Ne yapacağını bilmiyor şu an için bu kişi arkadaşlar. Zaten ne demiştim? Bakın kehanete ihtiyacı var. Görüyor musunuz? Şu anda bu ilişkiyle ilgili karar vermeyin. Zaten şurada kum saati vardı hatırlarsanız. Bir tık böyle bir geciktirmeye çalışıyor sanki. Aslında bakın gün sonunda istediği birleşmek, bir arada olmak. Ama işte bunu yapayım mı? Şimdi mi yapayım? Ya da bu doğru mu? Beni beğenir mi? İşte ne bileyim onun hayatı çok parlak. Ya da tek gidip özür dileyeyim mi? Yoksa az önce dediğim gibi bu burada bitti madem yoluma mı devam edeyim? Bununla ilgili aslında o en en nihai ve net kararı vermekten kaçınan da bir enerjisi var arkadaşlar. Yani bu kararları vermek kaçınılmaz, olabildiğince ama kaçmaya çalışıyor gibi. Böyle bir enerjide. Eğer aranızda üçlü bir ilişki varsa, yine çok çok küçük bir kısmınız ki varsa bunu bileceğinizi düşünüyorum. Burada da şu an için o karanlık taraf onu temsil ediyor olabilir. Ne yapacağını bilmiyor arkadaşlar. Tek bildiği yirmi sayısı önemli arkadaşlar. Size, ne bileyim sizin şefkatinize, sizin ilginize, kimiler için onu affetmenize ihtiyacı var. Tek bildiği bu. Ama bunu ihtiyacını gidermek için size doğru gelecek mi, ne yapacak? İşte o konuda korkudan kımıldayamayan bir enerjisi var arkadaşlar. Aslında bakın yine ağlıyor burada, görüyor musunuz? Acı çekiyor demiştim bir yerde. Nerede dediğimi hatırlamıyorum şu anda. Böyle bir enerjide. Acı çekiyor derken yani size bakınca güven problemi çekiyor demiştim arkadaşlar, affedersiniz. Ne yapacağını bilmiyor. Sizin ama sevginize, şefkatinize çok ihtiyacı var. Bakın. Bu ilişkiyi başlatsam mı, başlatmasam mı? Bakın öyle düşünüyor eli çenesinde. Özellikle ama ayrılıksa acaba artık herkes yoluna mı gitse? Ama ben onun sevgisini istiyorum, şefkatini istiyorum, benimle ilgilenmesini istiyorum, benim olmasını istiyorum. Bunu istiyor. Evet, şimdi burada organize bir disiplin içerisinde olması lazım arkadaşlar. İşte organize disipline geçemiyor bu kişi, kılıç ikilisi. Yani ne demektir bu? Madem o kadar şefkat istiyorsun, madem o kadar ilgi istiyorsun, bu ilişkiyi başlatmak için ne yapman lazım? Disiplinli bir şekilde, değil mi? Kararlı bir şekilde organize olup bir şekilde bu ilişkiyle ilgili adım atman lazım. İşte oraya bakın, o kararlılığa kılıç ikilisi kartıyla birlikte şu an için geçemeyen bir enerjisi var. Sadece öyle romantik romantik sizi özleyen, düşleyen bir enerjisi var. Ama organize mi bu kişi? Disiplinli mi? Hayır değil. Oraya geçmekle ilgili bakın. Sanki sorumluluktan kaçmak gibi düşünebilirsiniz arkadaşlar bunu. E, yüzleşmek, elini taşın altına koymak bu konuda tam organize olabilmiş değil gibi. Değnek altılısı. Evet, yani başarıyı hedefliyor bu kişi. Belki de normalde sizin dışınızdaki pop-, e, hayatında popüler biri olabilir bu kişi. E, ve te-, çevresi tarafından beğenilen biri de olabilir bu arada. Ama bir bakalım.
Değnek yaveri. Bir kere şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Bu kişinin aklı, fikri, gözü, tutkusu sizde. İçinde yanan çok büyük bir ateş olduğunu söyleyebilirim. İki tane ateş enerjimiz var. Bu kişinin kalbini fethetmişsiniz, tamam mı? Ve dediğim gibi hatta kimileri belki de istese başka birileri var etrafında. Ama bu kişinin bakın odak noktası sanki sizsiniz arkadaşlar. Yani sizinle başarılı olabilmek bu kişi için önemli. Evet. Bakın bu destede ilk kartımız karanlığı bırakmaktı. Karanlık kelimesi vardı. Darkness. Ve burada da bakın karanlık yarayı bırakmakla ilgili ve e, aşkın akmasına, yaşanmasına izin vermekle ilgili. Görüyor musunuz? Bu kişide böyle bir dediğim gibi karanlık bir enerji var arkadaşlar. Özellikle geçmiş olanlar için işte karşınıza gelememesi, cesaret edememesi. Belki de ne kadar iki birbirinizi isteyen taraf olsanız da hep aynı sorunlarla karşılaşmanız. Bunlardan korkuyor olabilir arkadaşlar. Ama e, yaralı, gerçekten bakın yine acı çeken yaralı bir enerjisi var bu kişinin. Şurada ağlıyor ve şefkat istiyor demiştim. Bakın burada da karanlık yara var. E, bu işte karanlık yara çok küçük bir kısmınız için o yasak aşk olabilir. Ama çok bariz bir şey görmedim arkadaşlar onunla ilgili ama küçük bir kısmınız için o olabilir. Bir kısmı için sizden önceki ilişkilerinde yaşadıkları olabilir. Her türlü bakın bir yaraya tutulmuş vaziyette. Aslında istediği bu yarayı da serbest bırakarak ya da karanlık tarafı sizi elde edebilmek arkadaşlar. Bu kişi için önemli. Evet bakın yenilenmek, tazelenmek ve birlikte inanmak, yaraların sarılması e, ve bir e, nasıl söyleyeyim tatmin enerjisini sağlayacak. Bakın burada da bir kupasımız vardı arkadaşlar. Bir tamamlanmaya sizinle gitmeyi düşlüyor bu kişi arkadaşlar. Aşkı gönlünce yaşamak. Evet bakın engeller artık her neyse. Bu engel enerjisi geçici olsun. İşte o karanlık taraf, yaralar, korkular arkadaşlar. Onlar geçici olsun. Yani sonsuza kadar sürmesin ve bir aramızdan yani ortadan kalksın ve biz birlikte olalım enerjisini çok fazlasıyla isteyen, yenilenmek, tazelenmek, küsseniz barışmak isteyen aslında bir enerjisi var arkadaşlar. Hani bu zorlayıcı enerjiler gelip geçici enerjiler olmuş olsun ve yarın olmasın ve bu ilişki başlayabilsin ve bir tatmine ulaşabilsin. Bununla ilgili bakın niyetlerinin olduğunu aslında söyleyebiliriz arkadaşlar. Hemen şu destemizden de alalım. Şöyle.
Bakar mısınız? Bu kişi size karşı çok büyük bir tutku hissediyor. Az önce ne demiştim bakın arkadaşlar, tutkuların peşinden gitme. Burada ne vardı? Karanlığa tutun, tutun, yani tutunuyorsun, onu bırak, amaca yönel, amaçta ol, amaçta kal kartı vardı. Bu kişiye bir tavsiye olarak adeta bunu yapamadığını söylemiştik. Bakın aslında istediği tutkularının peşinden size doğru gelebilmek, korkmadan, tırsmadan, hedefinden şaşmadan, hiçbir engelin ya da engel düşüncesinin onu bir şekilde yolundan alıkoymadığı bir enerjide size gelebilmekle niyeti olduğunu ama o karanlığa tutunduğunu görüyoruz arkadaşlar. Evet bakın, e, şimdi burada güvenini toparlayana kadar, in, bu ilişki inancını toparlayana kadar bir şekilde bakın planlı programlı hareket etmek isteyen bir enerjisi var. Mesela az önce demiştim ya, belki de bu kişi e, siz tanıştığınızda zaten farklı bir ülkede çalışıyordu. Şimdi hemen işini paldır küldür bırakıp size mi gelecek? Ne yapması lazım burada? Bir plan program yapması lazım. Bakın bu da yine güvendir. Bu ilişkiye güvenmek vesaire. Dolayısıyla planlı programlı hareket etmek istediğini görüyoruz. Size bakınca arkadaşlar şöyle söyleyebilirim. Duygusal bir tarafınız olsa bile bunu göstermediğinizi düşünüyor. Özellikle aşırı duygusallığa hayatınıza yer vermediğinizi, çünkü bunun sizi güçsüz kılacağını düşündüğünü düşünüyor. Düşündüğünüzü düşünüyor. Özellikle hele hele geçmişiniz varsa da ne bileyim işte onunla ilgili eskiden çok duyarlıydınız, çok duygusaldınız, artık değilsiniz, artık kraliçesiniz diye görüyor olabilir. Anlatabildim mi? Aşırı duygusallığın size zarar vereceğini düşünen bir karakteriniz olduğunu düşünüyor olabilir. Yine genel itibariyle arkadaşlar. Ama özellikle geçmiş olanlar için artık iyileşmişsiniz, kendinizi toparlamışsınız, kraliçesiniz. Bunu görüyor. Aşırı duygusallıklara yer yok. Bakın bu kişinin kendini güvende hissetmekle ilgili problemleri var ve kendini güvende hissetmekle ilgili, yani kendini güvende hissetmek için şu an için arkadaşlar özellikle geçmişi olanlar uzakta duruyor olabilir. Hiçbir şekilde geçmişiniz yoksa da yine aynı şekilde adım atmadan önce çok büyük kararlar, çok köklü kararlar olduğu için yine kendini güvende hissettiği modda, anlatabildim mi, kalmayı tercih ediyor olabilir.
Aha, bakın güvende hissetme, koruma ve korunma geldi, görüyor musunuz? Yan yana geldiler arkadaşlar. Şefkatinize, ilginize evet ihtiyacı var. Burada ne vardı? Bakın kılıç ikilisi kımıldamıyordu korkularından dolayı. Zaten bir önceki sırada da büyük köklü kararlar vardı mahkemeyle birlikte. Ee, kendini kozasına kapatma, geri çekme, kendimi koruyacağım diye geride durma enerjisi çok yüksek arkadaşlar. İşte neydi o? Çünkü içsel güveni yoktu. Evet bakın zihinsel gelgitler içerisinde bir tarafı işte o yaraları, karanlık yaraları bırak ve ona git, aşkın akmasına izin ver derken bir taraftan işte az önce iki kere peş peşe gelen güvende hissetme ve koruma kartları arkadaşlar size doğru şu an için büyük adımlar atmasına engel oluyor olabilir. Gelgitleri ama ne demiştim? Aslında istediği birlikte olabilmek. Bakın bütün o engel enerjileri neyse bunların ortadan kalktığı bir durum. Ama bunları üstüne gitmek, bunlarla ilgili bir şeyler yapmak konusunda bir güvensizlik ve sonuçta bir gelgit enerjisi var arkadaşlar. Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.